Merhaba arkadaşlar. Bugün Hatice ile limon challenge yapıyoruz. Anlatayım. Bu arada ikinci videom Hatice ile hatta dördüncü.
Azıcık sakız batıracağız.
Böyle arkadaşlar limonlu sular var. Limon, bu benim mesela limon kattık suyun içine. Hatice ben göstereyim. Bu arada limon daha çok katacağız.
Dur.
Böyle limon için.
Bir tane.
Ve Hatice'nin bu da yine limon kattık. Tatları farklı.
Evet, bekle geliyorum.
Bu da böyle tükürme kabımız. Bunu tüküreceğiz böyle. De <laughs> yapacağız çünkü arkadaşlar tatmadık. Ya tattık da sonra video çekelim dedik biz aklımıza arkadaşlar. Hatice bu sefer
Bir tane aldım misafirden. Bunu sakızlarımızın içine batıracağız değil mi?
iki tane. Evet, sonra onlarla yiyeceğiz. Böyle bir sakız bu. Ama şeker gibi yutabiliyorsunuz. İki tane getirmiş Hatice'ciğim. Sağ ol Hatice. Evet arkadaşlar, hızlıca geçin.
O benim.
Konuk oyuncu olarak video sahibinden satın aldım galiba.
Şu an batıracağız arkadaşlar.
Evet. Hayır, ilk önce bunları deneyeceğiz. Sonra ikinci etapta onu yapalım, olur mu?
Yine de
Arkadaşlar karıştıralım. Karıştır. Arkadaşlar.
birinci etap karıştırmadır. İkinci etap yutma.
Yutuyoruz. Nasıl Hatice'nin arkadaşlar? Hatice tükürebilirsin.
Sulu değil ki bu. Tadı yok arkadaşlar.
Sonra Hatice'leri değiştireceğiz. Ama kaşıklarımız aynı duracağız.
Üçüncü etap değiştirme.
Dur be. Bu gerçekten tadı yok. Azıcık limon tadı geliyor arkadaşlar.
Evet.
Bardaklarımızı değiştiriyoruz. Kaşıklarımız yine aynı. Arkadaşlar biz köye geldik. O yüzden böyle Hatice'nin.
İğrenç.
<laughs>
Ben sana.
Ay seninkisi çok limonlu.
Değiştir, değiştir, değiştir.
Kaşığım benim.
2 dakika durduralım mı?
Ay.
Boşa boşa gitmesin.
Evet arkadaşlar, biz bir durdurup geliyoruz.
Şimdi bir şey. Durdurma, durdurma ya da durdurma. Durdurma. Arkadaşlar.
Üçüncü etap sakız bandırma.
Hayır. Limon yiyeceğiz.
Hayır, sonra o. Hadi. Sakızlarımız.
Arkadaşlar.
Bandırdım gittim. Şimdi ben bunu emecek miyim, çiğneyecek miyim?
Hayır. Hayır, emin. Bak böyle bırakacaksın azıcık.
Ha. Biz o zamana kadar bir yarım saat sonra gelelim. Buna mı basıyorduk?
Evet.
Arkadaşlar yaptık biz. Şöyle birazcık.
Şimdi sularımızı batırıyoruz.
Ama ben şu an kaşıkla alıp çiğne.
Durdurur musun?
Tamam, durduruyoruz arkadaşlar. Bir dakikalığına geliyoruz sonra. Arkadaşlar denememiz için ellerimizi yıkadık şöyle Hatice ile ben. Evet, şu an alıyoruz sakızlarımızı.
Hayır, çiğnemeyeceğiz ama.
Emeceğiz. Şu an sakızımı ben göstermek istiyorum.
Bir
Şöyle sulu.
kere deneyeceğiz.
Ne?
Bir kere deneyeceğiz.
İçime de şu an çok heyecanlı.
Hatice'den tek. Hatice.
Aa, aynı tadı değil mi?
Evet, birazcık şekerli olmuş.
Biz deneyene kadar arkadaşları durduralım. Boşa boşa
Evet arkadaşlar, dakikamız boşa alıyor. Biz birazcık deniyoruz. Sonraki etaplarda görüşürüz. Arkadaşlar birazcık denedik.
Sakızımız ekmek oldu ve bunu da birazcık batırmak istiyorum.
Benimkisi olmadı. Sonraki etaplar için. Şimdiki etapta ne?
Dur çıkaralım.
Karıştırıp sonra limonlu suyu içeceğiz.
Evet, bu orada kalacak hala.
Çünkü içindeki suyu emecektir bu. Bu arada arkadaşlar suyumun rengini göstermeyi takdim ederim.
Ver mi?
Şöyle.
Tamam, deniyoruz. Ya vallahi bu tadı yok bunların arkadaş. Biz deneyene kadar durduralım.
Ay, hiç sevmedim ben kendimi. Durduruyoruz arkadaşlar. Biz diğer ikimizin değiştiriyoruz tatları, sonra geliriz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar değiştirdik ve yine ikimizin ikisi de iğrenç.
Tamam, limon sıkıyoruz. İlk önce benden başlayalım.
Arkadaşlar bu hala sakızın böyle erimedi. Erise çok... Hatta sakızları bastıralım mı böyle?
Tamam. Tamam, devam. Sakızlar burada.
Sakızım resmen çok güzel görünüyor ama çok iğrenç.
Sonra sakızı emeceğiz en sonunda değil mi?
Evet. Şimdi sakızı erimesi için şöyle bastıracağız. Hayır, sakızı ilk önce alın arkadaşlar. Biz alacağız. Hadi al. Allah, bulamadım sakızı.
İğrenç.
Hayır, yapma şu an, yapma, o etapa geçmedik daha.
Tamam tamam.
La bulamıyorum sakızı.
Ya şu an durduralım.
Arkadaşlar elime aldım kamerayı.
Ama gene...
Evet, şöyle göstermek için yakından deneyimizi. Şu kaba tükürüklerimizi koyuyoruz.
Ya yaptım ben yine de.
Hatice şöyle birazcık kattık. Şimdi şuraya yine süzüp geri koyuyoruz arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi Hatice ekmek yiyordu. Şu an iyi, hadi iç birazcık suyunda. Ay, kötü taraflarından alıyorum. <laughs> Arkadaşlar
İlla içmek zorundayız.
ben şimdi Hatice'yi tadacağım. Şöyle aldım.
Ben de...
Tatları aynı.
Aa, elime tükür. <laughs> İğrenç lan. Durdur şunu.
Ellerimizi yıkayacağız. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ellerimizi yıkadık yine. Kötüydü. Arkadaşlar yine kötü. Hatice benim için tadıyor. Ve tükürüyor.
Ben ezberledim çünkü iğrenç tatları var. Kameraya doğru tutmuyor şu an. Garip hissediyorum. Değil mi? YouTuber <laughs> kuzenim.
Çabuk olalım, şey bitiyor.
Evet. Şimdi ne yapacağız? Son etap sakızı çiğnemek.
Hayır, ekmek.
Katacağız azıcık doğru. Kuru ekmek bu arada.
Hayır. Ha, sen azıcık al. Bak bu kadar. Sakızın yanına. İğrenç ya.
La ben alamadım. Alsana. Arkadaşlar bu arada yakından göstereceğim. Evet.
Durdursana, dakikamız bitiyor.
Arkadaşlar biz ekmeklerimizi attık, durdurduk, özür dilerim. Şöyle benimkisi şu şekilde oldu.
Ya durdurur musun?
Bir muti.
Arkadaşlar
Benimkisi bir şöyle oldu.
tamam. Şey oraya koy.
Arkadaşlar resmen smoothie oldu yani şu ekmekle. Şimdi karıştırıp içeceğiz.
Karıştırıyorum.
Resmen videonun sahibinden para isteyerek videoyu kendime aldım. Videoda her dakikasını ben gösteriyorum.
Bir de tükürük ekliyoruz. Tükürük de ekliyoruz.
Arkadaşlar ekler geçiyoruz, saçlarım kalktı birden, gördünüz mü? Hadi. Sonra hepsini içelim ya. Arkadaşlar. İçiyorum. Bir de bir de.
Ben seninkinden de yiyeyim.
Yok ben ekmek yiyeceğim arkadaşlar. Ben kusasım geldi. Yüzüm beyazladı.
Ve son arkadaşlar.
Birazcık ekmek yiyeceğim arkadaşlar. Bekleyin.
Bay bay.
Arkadaşlar şimdi sakızı <laughs> Hatice öyle diyor.
Bay bay değilmiş arkadaşlar.
Sakızı emeceğiz. Sakızı bulursak emeceğiz.
Ekmeği de yiyeceğiz.
Hayır ben ekmeği yiyemem.
Ama sakız yapıyorsa.
Kusarım. Ha. <laughs>
E bunun tadı gitmiyor ki değil mi?
Hani çiğniyle.
İğrenç. Ben bunu yapacağım.
Çok iğrenç.
Oraya dökeceğiz değil mi?
<laughs> Dökmeyeceğiz. Şimdi ekmeği yiyorum. Şu <laughs> iğrenç şeyi.
Allah.
Ekmekleri nereye atacağız? Hadi Allah! Arkadaşlar.
Şimdi bunu deniyoruz.
Hatice'nin denediği.
Şimdi bunu deniyoruz.
Bu arada masa şu halde Hatice'nin kitapları var şurada. Benim. A, U, A, Do, Pa, U, I, will, I, K.
Bay bay arkadaşlar. Sizi seviyoruz.
Arkadaşlar görüşürüz.